LoL'ü severek mi oynuyorsun? Çok böyle zevk almıyorum. Ama böyle tek atan şampiyon oynadığım zaman hoşuma gidiyor yani. Severek oynuyorum o zaman. Sonunda LB aldım. Bayağıdır oynamıyordum. Bakalım deneyelim. Tam aldık. Bende E var.
Yine alalım.
Bir dakika, seni mi aldılar?
Ben
Daha tutturamadım. Biz ne yapacağız burada ya?
ölmeyeyim ben ya. Aa, <laughs> benim canım çok az kaldı.
Kha'Zix'e oynayalım. Flash'ın oldu. Tamam, flash'ını aldık bunun. Oha.
Al işte. Flash at.
Şunu alalım, ben alayım mı? Bayağı iyi oldu. Base'e gittiğim zaman Doran Yüz'le birlikte Karamür alacağım. Benim bildiğim Cassiopeia'nda flash falan yok yani. Bir de tutuştur almış. Bariyeri de yok. Gank yediği zaman kesin ölecek bu adam. Deneyebilirim.
Geliyorum. Gir abi. Geldim. Giyebilecek mi?
Aa, flash'ı varmış. En başta atmamış bu, çok garip. Base'e gitmezse ben aldım onu ya.
Karasat.
Her türlü öldü yani. Elektriklerin gelmesini bekleyeyim. Ben de öldüm. W üstüne atladım ya. Birazcık hasar iyi olacaktı. Menzil etmedim. Artık kayıp sheet alayım. Karamür'ü almayayım. Şimdi Cassiopeia Ignite'i kullanmıştı ya. Belki tutuştur farkından keserim bu sefer. Bana sorun yok artık. W de attı. Şimdi kule altına giriş yapacağım. Göstereyim nasıl yaptığımı. Bu şekilde. Bakın rün de patladı. İyi, iyi vurduk yani. Çeyrek can gitti. Bu sefer aldım. Öldü. İyi hasar çıktı. Şunu kaçırmasam daha iyi olacaktı. Hemen ittirelim. Şu milyonları kaçırsın. 13 farmda kaldı. Bayağı geri kalmış. Bu maçta şey kasayım mı ya? Normal saldırı tek atan LB oynayayım mı size? Lux'e kasılan build var ya. Luden, fırtına biçen, statik, lich puan. Duvarın arkasından geçerim. Normal saldırımda belki işini falan teklemeye çalışırım. Bana mı kaçıyor? Geldim. Geldim geldim. Öldü şu anda. Bende kaldı. Çok iyi.
Tek bildim ise Veriza M P L T 3.
Çok iyi ya. Bu da gitti. Ben 6-1 olacağım mı?
Yuumi seni öldürecek.
Yuumi aldı beni. Bunu beklesem sıkıntı olur mu? Bence olur ya. 50 altın. Şöyle yapayım. Bir çizme, bir Karamür alalım. Zaten 5 kilimiz oldu. Benden 5 kill alırsam Karamür 10 stack olacak. Cassiopeia gelir misin? Hasara bakar mısınız? Bu normal mi sizce? Flash atmasa patlatmıştım mesela. Tutuşturum da gelecekti. LB'nin tek sıkıntısı late'de düşüyor böyle. Yani iyi oynayamazsanız, böyle W ulti falan yapamazsanız birden çok kişi hasar vuramadığınız için işleviniz düşüyor birazcık. Ama full AP kasarsanız yandan ADC falan tekleyebiliyorsunuz.
Şimdi direkt W ulti yaptım. Hepsini temizledim. Base'e gidip buradan bitireceğim. Bu maçtaki kötü olduğum konu farmım çok kötü. Berbatım hatta. 10 dakikada 50 farm ama Cassiopeia'da 26. Sürekli kapıştık ya. Çok farm kaçırdık ikimiz de. Bu nasıl kaçtı? E'yi kaçırmama rağmen yani çeyrek canını bıraktım. E tutsa büyük ihtimalle ölecektim. Beni görmedi. Kim var burada? Kha'Zix mi var? Kha'Zix'te mavi de var. Bu yengeci almak için gelecek bence.
Geliyorum ben de.
Cassiopeia geliyor arkadan. Beni gördü.
Geldim.
Öte buna girelim.
Geldim.
Kime gireceğiz ya?
Öldü.
Aa, bir de bende kaldı. Ultisi var. Ultimi bekletiyor. Bu da gitti. Bir tane yük alayım mı? Uğraşmayayım. Bota gidelim. Ultim yeniden geldi. Şimdi tekleyeceğim. Geldim. Öldü şu anda. Bu sefer kesin gitti ya. Bunu da alalım. Ama kilitlendi o. Keşke var ya kilitlendiği zaman rakibin içinden düşse daha güzel olurdu. Ultim olsa tek yiyecekmiş. Öldü. Hadi Yuumi'yi de ben keseyim. 10 kilim oldu, öldüm mü?
Kha'Zix'in bir canı var ya.
Geldim. Öldüm.
Büyük ihtimalle base'de. Çünkü canı bir falan var.
Bu hasar ne ya? Hiçbir şey yapmadım.
Aynen base'e
Yapalım mı?
ben onu keserim.
Ben maviyi aldım. Ejder alabiliriz. Bir yandan ufak çaplı takas denemesi yapabiliriz.
Gel bana doğru.
Ufak çaplı takas denemesi bu muydu? Buraya mı gidiyor? Yukarı çıkıyor ya. Beni de gördü. Ben ölmeyeyim. Öldüm. Hayır Kha'Zix. W'm olmasa gitmiştim. Kha'Zix ile Cassiopeia bana çok tilt olmuştur. İkisi de 2'ye 8 oldular. Tek atan build'imiz neydi? Fırtına biçen miydi? O zaman şöyle yapalım. Lich mı bitirseydik? Bence de daha mantıklıydı. Hazır üstüme kuvvet kitabı da vardı.
Dur.
Kha'Zix beni bekliyor burada. Aldık bence birilerini. Flash atması daha iyi olacaktı mesela. Burada bir yerde Jhin var. Burada. Bu da gitti. Aldık mı bunu?
Hı. Keşke Lulu.
Çok iyi. Tek yemedi ama Lich'i aldıktan sonra yiyecek. Şimdi bence buraya gelecek. Hadi bir bak buraya ya. Bakmayacağım mı? Ben öldüm. Güzel ulti bastı ya. Direkt bastı ultiyi bir de. Buradan gelecekler. Kim geliyor? Tek atamadım.
Bunlar Jhin'in beni tutabileceğini mi sanıyor acaba?
Tamam, tek attım. Diğerlerini aldım ben. Kha'Zix ne öyle ya? Öldü ki. Bu da gitti. Ulti atayım. Ejderi de alalım. Benden 155 vuruyoruz. Lich puan 351. Fırtına biçen de 385. Bayağı fazla. Şimdi son olarak da statik alacağım. Ben pustum buraya. Sylas da aldı ama çok uzaktayım. Kurtarabilecek miyiz Sylas'ı?
Yani kötü baitlendi.
Oha. Tek atamadım. Ultisi varmış. Klasik kayne ya.
Onu ben teklerim ya.
Quadra attım.
Kaç abi kaç kaç kaç.
Tekler miyim?
Hayır. <laughs> Ben de bu
Sen nesin böyle ya? Ben tek başına aldı değil mi Baron'u? Kayla şu an var ya direkt taşıma çarı biliyor musunuz?
adam durduğu yerde vuruyor. Başka bir şey yapmıyor. Alırsın bu arada.
Gel buraya çabuk, çabuk gel hadi. Nerede?
Kaç abi. Kaç kaç kaç.
Kaçalım. Uğraşmayalım. Buraya gelirse alırım da gelmiyor ya.
Abi baitlesene geldi. O hastası geldi.
Atladım. Tek atan build olmadı sanki. Normal saldırma tek atamıyorum daha doğrusu. Hani ulti basmazsa ben bunu her türlü keseceğim ya. Bir de bir stun filan yese böyle duvara vurabilsek işi bitecek bu adamın.
Hadi. Oha. Çok iyi.
Aldın mı? Ben de ejderi aldım.
Sonunda ya. Ne?
Ben base.
Chat'e bakıyordum. Jhin gelmiş.
Ya Vayne neden ittin ki? Tek atacağım adamı itti, yemin ediyorum saçmalık ya.
Aa, Ward varmış. Çok uzaktan vurdu ya. Bunun menzili ne böyle? Bundan sonra Kayle'yi banlayalım. Ben Kayle'nin bu kadar vuracağını beklemiyordum. Hadi vurmasını geçtim. Hasar da almıyor ki böyle. Tam tek yemiyor. Adam iyi taşıdı. 63K vurmuş.